Merhaba sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum, sizler için yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum sevgili yengeçlerim. Eylül ayını yapıyorum tabii ki. Kart açılım yapıyorum sizler için sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sağlık, aşk, para, kariyer dedik. Sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, hayatınız tabii ki değişecek. Şu aralarda kendi içe dönük problemlerin varsa bunları bitirebilirsin, yüzleşip bitirebilirsin. Para konularından ummadığın yerden para gelebilir. Çok sıkıldın şu aralar. Sevgili yengeçlerim, yüzleşeceksin ve bitireceksin. Biraz bazı küslüklerin varsa, kuzenlerin olur, akrabaların olur, komşuların olur mesela. Onlarla barışma olabilir ama iki yüzlü olduklarını göreceksin ve bileceksin. Mahkemeden güzel bir kağıt alabilirsin. Yani tam senin dediğin gibi olacak sevgili yengeçlerim. Hayatın değişiyor çünkü. Hayatını tam hedefledin. Ama biraz nankörlük var. Bakar mısınız? Nankör. Evinizin içinde nankör ama dışında bu. Evinizin değil dışında pardon. Dışında mesela komşuların olabilir, akraban olabilir. Biraz nankörlük düşünen var. Yani problemleri ağır ağır olsa da bitirecek. Bunları görecek. Nankörlük yapanları. Sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, hedeflerin vardı. Yıllardır problemlerin vardı tabii ki. Ağrı ve sancıların vardı. Bunları sağlığınıza kavuşacaksınız ve şifalanacaksınız. Çok güzel geldi sevgili yengeçlerim. Hayatınız değişiyor artık. Bir daha versin. Son noktaları diyelim artık. Son atışlara başlayalım. Noktalar versin. Güzel bir haber alacaksınız. İnanamayacaksınız. Güzel bir haber alacaksın. Müjde alabilirsin. Güzel bir en güzel kartın verdiği haber alabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden de olabilir. Sağlık nedeninden de olabilir. Para konularından da. Yani çok güzel sürpriz bir haber alacaksın. Bu haftalarda alabilirsin. Mesela 2 veya 3 gün, 4 gün içinde güzel bir haber gelecek. İnanamayacaksın. Yani ummadığın yerden, beklemediğin yerden aniden gelecek. Çok güzel. Bir daha versin, noktayı veremedi. Sevgili kardeşlerim, inşallah dilediğiniz gibi olsun. Kendi burcunuz verdi. Yani Yengeç burcu veya da su grubu verdi çünkü hediye alabilirsin. Su grubundan kendi gibi su grubundan güzel bir hediye alabilirsin. Mesela güzel bir müjde alabilirsin. Para konularından talih kuşu gibi konacak elinize, inanamayacaksın. Yani çok güzel geldi. Ev alabilirsin, bahçe alabilirsin, toprağına uğraşabilirsin. Bir de tabii ki topraklama yapmanızı tavsiye ederim. Mesela saksıyla olsa da ilgi duyun. Bunlarla yaparsanız çok iyi olacak. Biraz negatif var tabii ki. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi.
Hobilerinizden çok güzel para kazanabilirsiniz. Hobilerinizden, kendi hobilerinizden olabilir. Yıllardır uğraşmışsınızdır. Bir para kazanamamışsınızdır. Mesela para konularından maddi mükemmel olacak. Hobilerinizden para kazanabilirsiniz. Mesela internet üzerinden olabilir. Hobileriniz varsa hobilerinizden güzel bir sürpriz alacaksın. Yani beklemediğin şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Sevgili arkadaşlarım, 35 senedir yapıyorum bu mesleği. Yıllardır yaptım. Rüyada yorabilirim. Yaşam koçu olarak sevgili arkadaşım araba almak mesela nasıl alabilirim? Ev nasıl alabilirim? Bunları da yapıyorum. Sağlığıma nasıl kavuşurum? Bunları da yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, yaşam koçu da yapıyorum. Yazabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, sevgili yengeçlerim, sizin elinizde de şifa vardır çünkü. Sevgili yengeçlerim, hayatınız değişiyor çünkü. Sevgili yengeçlerim, bir beklemediğin bir para vardı. Borç olabilir, problem olabilir. 6-7 sene olabilir, 7 ay olabilir. Bu haftalarda mesela problemlerin vardı para konularına. Alacak verecek olabilir, problemleri bitireceksin. Düşüncelerin vardı, düşünceleri de bitireceksin Allah'ın izniyle. Yani ne yapacağınızı tam karar verin, yazabilirsiniz. Mesela metot yapabilirsiniz. Nikola Tesla'dan yapıyorum ben de yıllardır. Mesela 3, 6, 9 da yapabilirsiniz. Bunları hedefleyebilirsiniz. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Para konularına alacak verecek olabilir. Bunları alacak Allah'ın izniyle. Geri gelecek. Bir daha versin ağır noktayı veremedi sevgili yengeçlerim. Ummadığın yerden güzel bir haber alabilirsin. Eline sunulacak güzel bir miras olabilir, ek gelir olabilir, kira olabilir. İş yeri kariyerinde zirveye tırmanışın olabilir. Çok güzel çünkü para konusundan müjde alabilirsin. Mükemmel olacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili yengeçlerim.